Değerli izleyenler, haberlerimizi aktarmaya devam ediyoruz. İYİ Parti Elazığ İl Başkanlığı Sivrice İlçe Kongresi'ni gerçekleştirdi. Kongre öncesi ilçe başkanlığının hizmet binası da açıldı.
İYİ Parti Elazığ İl Başkanlığı Sivrice İlçe Kongresi'ni gerçekleştirdi. Gerçekleşen il kongresine İl Başkanı Yılmaz Serttaş ve partililer katıldı.
Hemen şuradan bulun.
Kongre öncesi ilçe binasının açılışında konuşan İl Başkanı Yılmaz Serttaş, Sivrice'nin dertleriyle yakından ilgileneceğiz dedi.
Sivrice'nin bir sürü sorunları var. Şu göl, şu dağ, bu manzara Türkiye'nin hiçbir yerinde yok. Avrupa'da olsa burayı cennet ederler. Yani belediye hizmetlerinde iyi gitmediğini görüyoruz. Sokaklar çok kirli, çok pis. Ben de belediye başkanlığı yaptım ağında. Kimsenin ayağı toza çamura bulaşmıyor. Şurada tezeklerle yaşayan bir ilçe görüyoruz. Böyle böyle mi olmalıydı turistik bir bölge? Çok yazık. Sivrice'ye bizim mutlaka sahip çıkmamız lazım. Biz Cesurlar Hareketiyiz.
İlçe Başkanı Muhammed Özdemir, İYİ Parti'nin varlığını Sivrice'de göstereceğiz dedi.
İlçe seçim kongremize teşrif eden tüm misafirlerimize teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Bundan sonra İYİ Parti'nin varlığını Sivrice ilçemizde de yoğun şekilde hissettireceğiz Allah'ın izniyle. Allah muvaffak etsin.